Kızlar listeyi gönderdim.
Öyle mi?
Ay Saadet abla iyi ki uyardın.
Teşekkür ederim.
İyi.
He, belli.
İyi mi Nazmiye kesin?
Ha, iyi.
Sinek de mi var ya? İçeride sizin ne işiniz var?
Bir tane geldi, bir tane.
Her
Çiftçiler Hayır şeyini ya çekeceğiz.
Ee,
Sami Hanım'ın memleketi.
ee, evet.
Denizli'den geçince. Denizli yine de isteyecek çok şeyler dedim. Aynı yere devam edersin, aynı yere.
Şeyi yok sanıyorum. Herkes.
Ama ne bileyim sanki böyle çok şeyler, protokol adamları bunlar.
He, boş ver. Fazla şeyse veren şeyi.
Şükran niye gelmedi? Ne canım? Yok.
Çay.
Hangisi kesiyorlarsa
Hepsi öyle ya. Gayet iyiler maşallah.
hepsi avraklar. İyi kesiyor.
Aynen.
Muhatap olmasınlar diye.
Evet yani.
Birbirleriyle.
Evet.
O zor.
Şimdi şey mi yapalım?
İnşallahımız var.
Profesör olduk da artık.
Evet.
Siz artık uçak bile yaparsınız.
Aynen.
Onun hızıyla, kuvvetiyle gidiyoruz.
Tabii dedim, abartıyor.
Yok, Ağın'ın, Elazığ'ın Ağın ilçesindeyiz e, şu anda.
Abartıyor.
E, Elazığ'ın en küçük ilçesi Ağın. E, bin sekiz yüz nüfuslu e, ve e, Türkiye'nin e, okum, okur yazar oranının fazla olduğu bir ilçe. E, burada biz yirmi iki kadın arkadaşımız aktif çalışıyoruz. E, şu anda arkadaşlarımız erişte kesiyorlar. E, bu kooperatifin kurulma zamanı iki bin on dokuz yılında kuruldu. Herkesin bir şeyi vardı, ürün ürün üretirlerdi, yöresel ürünler yapıyoruz gıda olarak. Ama pazar bulamıyorlardı arkadaşlarımız. Ağına gelen misafirlerimiz de alacak şeylerini belli bir merkezde bulamıyorlardı. O nedenle biz bir araya geldik, kooperatifimizi kurduk, üretimler yapıyoruz, tedarikçilerimiz var. Tedarikçilerden de ürünlerimizi alıyoruz. Onlar, onların belli bir standardına e, yakalayıp e, onları öyle alıyoruz. E, bizim ürettiklerimizle aynı e, olması için çok dikkat ediyoruz ona. E, tedarikçilerimiz de tabii bu arada e, para kazanmış oluyor. Kadınlarımız da e, aile bütçelerine katkı sağlamış oluyorlar. E, Bir yerlere ait, ait olmanın keyfini yaşıyorlar. Birlikte çalışmanın, birlikte e, üretmenin ve birlikte Yemenin, içmenin keyfine varıyorlar. E, bu tabii kadınlarımız için çok sosyal bir şey de oldu aynı zamanda. Bu küçük bir ilçe olduğu için çok sosyal bir şeyimiz yok maalesef. E, bu sosyalleşme bizim için çok önemli ol- oluyor. E, tabii ki e, aile bütçesine de katkı e, o, o da daha iyi oluyor. E, hepimizin kendine özgüveni e, geldi. Birlikte paylaşmak çok güzel, onu anladık. E, böyle devam ediyoruz.
Evet, benim ismim Saadet Güler. E, kooperatifin üye, üyelerindenim. Çok güzel, Samiye Hanım'ın sayesinde bizleri toparladı. Arkadaşlarla güzel vakit geçirerek eğlenceli çalışıyoruz. Birlik beraberliğimiz çok güzel. E, Yaptığımız e, ürünleri satarak ailemize de katkıda bulunuyoruz, bütçemize ve değerlendirmiş oluyoruz en azından yapılan ürünlerimizi.
Evet, emeklilikten sonra benim için iyi bir iş oldu burası. Arkadaşlarla çoğunu tanımıyordum, tanıştım. E, sosyalleşiyoruz. Ben de elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum tabii yaşımın müsaade ettiği kadar. Emekli ziraat mühendisiyim, yetmiş yedi yaşındayım. İşte ekonomimize katkı sağlıyorum. Daha çok sosyalleşme yönünden benim için çok iyi oldu.
Bilmem ne arkadaşın şeyi, doldurmak isterseniz diye dedim ki valla çok yoğun.